Değerli arkadaşlar, Konfulon'un yine size Sport Bluetooth kulaklığını tanıtıyor olacağım. Arkadaşlar, bu ürünün özelliği 160 miliamper içerisinde minicik yerde bataryası var. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu 8 saat durmaksızın çalışabilen, müzik dinletebilen, konuşturan bir kulaklık demek arkadaşlar. Aynı zamanda cihazla arasında 10 metreye kadar mesafeyi tolere eden bir kulaklık arkadaşlar. Aynı zamanda Bluetooth 5.0 teknolojisi kullanıyor bu ürün. Yine stereo ses sistemine sahip bir kulaklık. Yine bu iki ucu, gördüğünüz bu iki ucu mıknatıslı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan şuradan bu iki tanesi birbirine yapışıyor. Dolayısıyla boyunda çok rahat durduğu zaman bunlar yapışık olduğu için sallanmadan çok estetik bir şekilde durabiliyor arkadaşlar. Alüminyumlar kullanılmış ve ciddi şekilde kulak için kulağı acıtmayan, yormayan uyumlu bir ürün. Gerçek yine bu ürünümüz CE belgeli arkadaşlar ve gerçek lisanslı bir ürün. 5.0 lisansı olan bir ürün arkadaşlar. KONFULON dediğim gibi arkadaşlar tüm dünyaya hizmet veren, uluslararası en üst seviyede, orijinallerden bile daha üst seviyede ürünler üreten bir marka arkadaşlar. Bol satışlar diliyorum sizlere.